Arkadaşlarım merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde böyle üç yüz gram doğranmış dana etim var. Dana sote yapacağım. Birazcık böyle şeylerini ayırdım, yağlarını. Onları atacağım şimdi tenceremin içinde. Ve düdüklü tencerede yapıyorum arkadaşlar et sotemi. Çünkü biraz dana eti sert oluyor. O yüzden de düdüklü tencerede yapacağım. Sizler de daha kolay ve daha çabuk oluyor. Çünkü sert oluyor dana eti. Çabuk pişmiyor. Şöyle yaklaştırayım ben biraz kameramı. Biraz yağı yansın. Çok az böyle bir kaşık da sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Yağlarım eridi. İçine bir diş sarımsak ve biberlerimi de atıyorum. Onları da birlikte soteliyorum. Biraz soteleyeceğim. Bu arada etlerimi de içine atıyorum. Bakın arkadaşlarım, bu aşamada hemen kaşık dolu olmayan bir kaşıkla salça koyuyorum. Salça koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir çay kaşığı toz biber atıyorum. Ve birkaç tane de tane karabiber koyacağım arkadaşlar. Karabiberim şöyle, onu da az bir şey içine atıyorum, ekliyorum. En son domatesini ekleyeceğim. Vallahi arkadaşlar, düdüklü tencerede yaparsanız sert dana etini lokum gibi bir sote oluyor. Gerçekten bakın, yakından göstereyim. Şimdi bir iki üç dakika sonra domatesini ekleyeceğim. Biraz pişsin. Evet arkadaşlarım, bakın sotemiz kıvamına gelmiştir. Domateslerimi ekliyorum. Bir orta boy domates doğradım. Şimdi birazcık bunda da böyle iki dakika sotelensin. Kapağını kapatacağım. on beş yirmi dakikada hazır.
Şöyle içini göstereyim. Harika bir sote oluyor arkadaşlar. Arkadaşlarım şimdi ne yaptık? Dana sote yapıyorum. Çok küçük bir soğan, çok soğan koymuyorum. Çok küçük bir kuru soğan doğradım. Ve kuyruk yağın, şey, etin yağını kavurdum. Ondan sonra biberini attım içine. Sonra etlerini attım, karıştırdım. Salça koydum. Tuzunu, baharatını ve domatesini attım. Bakın harika. Çok az bir su koyup pişirmeye bırakacağım. Çaydanlığımdan çok az bir su ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çok az bir su ekledim. Şimdi düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum arkadaşlar. on beş yirmi dakika tamamdır. Tamam. Onu da ayarladım. on beş yirmi dakika sonra görüşelim. Arkadaşlarım bakın. Et sotemiz pişti. Lokum gibi oldu. Gerçekten biz hanımlar gezmeye gitmek için, güne gitmek için falan hemen yemeğimizi çabuk çabuk yapıyoruz şey yapsın diye, yetişsin diye. Ama böyle düdüklüde yaparsanız vallahi de lokum gibi oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Sotemi bir iki kaşık koyup size gösteriyorum. Şahane. Lokum gibi olmuş. Bakın arkadaşlarım. Et sotem düdüklü tencerede harika oldu. Gerçekten deneyin. Harika, lokum gibi oluyor. İnanın e, normal şeyde yapmanızdan daha da lezzetli oluyor. Çünkü hiçbir vitamini gitmiyor içinden. Böyle arkadaşlarım. Bir tadına bakalım. Şöyle bir tadına bakayım ben. Vallahi lokum gibi. Hmm. Süper. Şahane olmuş arkadaşlar gerçekten. Herkese tavsiye ederim. Düdüklü tencerede dana eti sert de olsa lokum gibi oluyor. Harika oluyor. Benim yöntemimle denerseniz müthiş güzel oluyor. Ve banmalık da yaptık. Çok güzel oluyor. Şöyle kenarını da alayım ben.
Harika oluyor. Arkadaşlarım lütfen kanalımı seyrettiğinizde, yemeğini, yemeğimi seyrettiğinizde lütfen bir beğeni bırakın. Çok rica ediyorum. Bir beğeni bırakın, bir yorum bırakın. Ne olur arkadaşlar. Bir çiçek, bir böcek bilmiyorum. Bir şeyler bırakın yani. Çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Çok emek verdim YouTube'a. Çok video yükledim. Ama henüz daha para kazanamıyorum. Eğer kanalımı desteklerseniz para da kazanmaya başlayacağım. Sizle de yaptığım her şeyi paylaşacağım. Böyle arkadaşlarım bakın. Evet. Düdüklü tencerede et sotem budur. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.